Evet, değerli dostlar, Çiçekli Oda'dan hepinize merhaba. Geçen hafta Ziraat Odası bize bir genelge örneği, yani onlara gelen genelgenin bir suretini iletti ve bize şunu söyledi. 31 Aralık 2022 tarihine kadar bilgilerini güncellemeyen çiftçilerin üyelikleri pasif hale getirilecek. 1-1-2003 tarihinden sonra pasif hale getirilen çiftçilerin listesi Tarım İlçe ve İl Müdürlüklerine iletilecek. Tarım İlçe ve İl Müdürlükleri bu liste doğrultusunda pasif olarak gözüken çiftçilerin sistem girişlerini pasif hale getirecek. Yani bu pasif hale getirilen çiftçilerin durumu şöyle olacak. Artık bu çiftçiler 2023 üretim sezonu için pasif olarak gözükecekler ve 2023 yılı içerisinde verilecek olan mazot gübre desteği ve buna bağlı diğer ürün desteklerini alamayacaklar. Bu husus çok önemli bir husustur. Bu hususu özellikle ve önemle ve ayrıntılarıyla size anlatmak istiyorum. Bazıları ziraat odası ile beraber çalışıyor, ziraat odalarının ortağıymış gibi düşünebilirler. Ama ben burada ziraat odalarını değil çiftçileri düşünüyorum. Çünkü bu meseleden, bu ortaya çıkan yeni durumdan birçok çiftçimizin haberi olmayacak. Birçok çiftçimiz ziraat odalarına olan yıllık aidat ücretini ödeyemeyecek. Ödemeyecek demiyorum, ödeyemeyecek. Çünkü haberi bilgisi olmayacak. Bu nedenden dolayı çiftçilerimiz dosyalarını bize teslim etmiş olmalarına rağmen 2023 yılı mazot gübre desteği ve diğer destekleme ödemelerinden faydalanamayacaklar. Biz çiftçinin menfaatine olan her türlü iş ve işlemler için buradaysak, burada da çiftçinin menfaatini gözetmek zorundayız. Çiftçi destek alabilsin, çiftçi üretebilsin. Bu nedenden dolayı Ziraat Odası'nın bize ilettiği bu önemli hususu sizlere ayrıntılarıyla açıklamak ve sizlere bu hususta uyarmak istiyorum. Evet, tarımdanhaber.com'dan bu haberin ayrıntılarını açıyorum, aktarıyorum. Evet, ÇKS başvurularının ziraat odalarına gitmeden E-Devlet üzerinden yapılabilmesi Türkiye Ziraat Odaları Birliği'ni ciddi anlamda telaşlandırdı. Ziraat Odaları Birliği bütün odalara oda üye kayıtlarının güncellenmesi genelgesi ile Ziraat Odaları üye kayıt yönetmeliği gönderilerek çiftçilerin üyeliklerini her yıl güncellemelerini istedi.
Üyeliklerini her yıl güncelleyemeyen çiftçiye çiftçilik belgesi verilmeyeceği uyarısında bulunması dikkat çekti. Şimdi bu buradaki yazının içeriğine göre, yani zaten Ziraat Odaları üye kayıt yönetmeliğinde çiftçilerin her yıl üyeliklerin yenilenmesi meselesi var. Yani bu yeni çıkmış bir şey değil. Bu haberi yapan sitenin yani kendi düşüncesidir bu şey yazı. Yani zaten Ziraat Odası'nın, Ziraat Odalarının üye kayıt yönetmeliğinde bu mesele bahsediliyor. Size biz birazdan Ziraat Odalarının üye kayıt yönetmeliğinden ve ziraat odalarına gelen genelgelerden bahsedeceğim. Ziraat Odaları üye kayıt yönetmeliği budur. Bunu siz de internet üzerinden rahatlıkla bulup ulaşabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Ben de internet üzerinden buldum, araştırdım, inceledim ve size bu hususta ayrıntılarına çok fazla girmeden üye kaydı neye göre yapılır, nasıl yapılır, kimler üyedir, kimler üye değildir, bu hususlarda bilgi vereceğim. Çok fazla teknik detayına girmeyeceğim. Ziraat Odaları Birliği'nin alt birimlerine göndermiş olduğu genelgede bu üye kayıt yönetmeliğine dayandırılarak genelgeyi hazırlamışlar ve göndermişler. Yani yeni olan bir şey değil aslında. Bu yani üyelik güncellemesi aslında var olan bir şey ama bu meseleden dolayı tekrardan yeniden bu şekilde gündeme gelmesi farklı bir şey oldu. Aslında bütün çiftçilerimiz ziraat odalarına giderekten oraya arazi dosyalarını yaparken şuraya şunu ektim, buraya bunu ektim, şuraya şunu ekeceğim, buraya bunu dikeceğim derken aslında hem onlara beyan veriyorlar hem de bizlere beyan vermiş oluyorlar. Ziraat Odası da onların vermiş olduğu bu beyana karşılık kendilerine çiftçi belgesi veriyor. Yani meselenin tamamıyla özü budur. Şimdi çiftçi ziraat odasına gitmeyecek dendi en son çıkan ÇKS genelgesine göre. Ama bu durumda çiftçi ziraat odasına gitmezse ziraat odası kendisine nasıl çiftçi belgesi verecek? Yani çiftçi belgesi vermese dahi o kişinin aktif pasif çiftçi olup olmadığına kim karar verecek? İşte bu meseleye açıklık getirilmiş. Evet, kişi eğer ziraat odasına olan yıllık aidat ücretini ödemezse bu çiftçi artık aktif üyelikten pasif üyeliğe düşüyor. Pasif üyeliğe düştüğü için de birçok haklarından mahrum kalıyor. Ziraat odalarının sizden aldığı üyelik aidatı neye göre hesaplanıyor derseniz, Onunla ilgili size bir şey göstereceğim. Yani bunun da mutlaka bir şeyi var. Dayandırıldığı bir kanun, bir madde var. Onu şimdi size göstereceğim. Ziraat Odaları Birliği'nin alt birimlerine gönderdiği genelge şu şekilde. Bu Ziraat Odaları tarafından geçen hafta bütün ilçe ziraat odaları, il ziraat odalarına gönderildi. Genelgenin içeriği üye kayıtlarının yenilenmesiyle alakalı. Şimdi başlangıçta üye kaydı neye göre yapılır, nasıl yapılır, nedenleri, sebeplerini anlatmış. Şurada evet, Aktif Ziraat Odaları Üye Kayıt Yönetmeliğinin tanımlar başlığının 4. maddesinde aktif üye, pasif üye tanımlaması yapıyor. Evet, aktif üye kanuni yükümlülüklerini yerine getiren, üyeliklerini güncelleyen ve o yılın tasdikini taşıyan çiftçi belgesi alma hakkına sahip üyeler. Yani üyeliğini güncelleyen, aidatını ödeyen çiftçi aktif üye olarak tanımlanmış. Pasif üye kanuni yükümlülüklerini yerine getirmediği ve üyeliklerini güncellemediği için o yılın tasdikini taşıyan çiftçi belgesini alma hakkına sahip olmayan üyeleri ifade eder şeklinde tanımlanmıştır. Yani şunu demek istiyor. Eğer siz o yılki aidat ücretinizi ödememişseniz sizin üyeliğiniz pasif hale getirilir. Evet. Devam edelim. Pasif üye olanların durumunu burada açıklık kazandırıyor. O yılın tasdikini taşıyan çiftçi belgesi alamayacakları. Evet, pasif üye çiftçi belgesi veremiyorlar. Evet, pasif üye durumuna eğer dönüştüyse çiftçi, bu üyeler çiftçilerin pasife düştüğü hususu il ilçe tarım ve orman müdürlüklerine listeler halinde bildirilecek. Eğer siz pasif duruma düştüyseniz o yıl çiftçi belgesi alamıyorsunuz ve dahi bu durum tarım il ve ilçe müdürlüklerine bildirilecek liste halinde. Evet, bunlar da köy ve mahalle listeleri halinde tanzim edilip bu köylerdeki, mahallelerdeki askılarda, ilan yerlerinde asılacak. Bu kişilerin pasif, bu kişilerin aktif üyeliklerinin iptal edildiği, bu artık bu çiftçilerin pasif duruma getirildiğine dair ilanat yapılacak. Zobis'te eğer çiftçilerin cep telefonu varsa bu cep telefonu üzerinden de kendilerine mesaj gönderilecek. Evet, pasif duruma dönüştürüler hakkında oda yönetim kurulunca karar alınarak Odaların aktif hizmet üyelerine sunmuş olduğu hizmetlerden yararlanma. Bu bahsettiğim şeyler uyuluyor mu, uyulmuyor mu, uygulanıyor, uygulanmadığı hususunda da çok emin değilim. Yani şundan bahsediyor. Odaların aktif üyelerine sunmuş olduğu hizmetlerden yararlanma. Odaların aktif üyelerine tanıdığı teknik ve sosyal yardımlardan faydalanma. Odalar tarafından yürütülen projelere iştirak etme. Yani bu bahsettiğim ilk 3 madde ben yakın yerlerde hiç duymadım, işitmedim, görmedim. Evet, 4 yılda bir Aralık ayında yapılacak delege seçimlerinde oy kullanma, aday olma ve delege seçilme. Pasif üyelerin bu haklarını da kaybettiği hususundan bahsetmiş. Pasif üyeler nasıl aktif hale getirilir? Ondan bahsetmiş. Üyelik durumları güncellenmediği için Oda Yönetim Kurulu kararıyla üyelik durumu pasif üye olarak değiştirilen üyelerden Aralık ayı sonuna kadar beyanname veren, üyeliğini güncelleyen ve diğer kanuni yükümlülüklerini yerine getirenlerin durumlarının Oda Yönetim Kurulu'nca görüşülerek bu defa aktif üye olarak değiştirilebileceği. Aktif üye olduktan sonra ise çiftçi belgesi alabilecekleri, aktif çiftçi oldukları listesinin tekrar tarım ilçe, il ve ilçe müdürlüklerine iletileceği, pasif üyeler için getirilen geçici kısıtlamaların kaldırılacağı hükmünü burada ifade etmişler. Yani şunu demek istiyorlar. Çiftçi üyeliğini, aidatını ödediyse aktiftir, ödemediyse pasiftir. Yani buradan bu mana çıkıyor. Ziraat Odaları üye kayıt yönetmeliği. Yani bu üye kayıt yönetmeliğine göre nasıl üye olunur? İşte üyelerin hakları nelerdir? İşte üyeliğin başlaması ve sona ermesi. Evet, çiftçilik faaliyetini yürüttüğü halde odaya üyelik kaydı yapılmadığı tespit edilenlerle ilgili oda tarafından resen üye kaydedilir. Yani siz çiftçi olduğunuz halde odaya üye değilseniz, oda sizin çiftçilik faaliyeti yaptığınızdan haberdar olursa sizi resen üye yapıyor. Yani siz istemezseniz de odaya üye olarak katılmak zorunda kalıyorsunuz. Evet, odaya ilk defa kaydı yapılan asli üyeler bir ekim veya yetiştirme devresi için aktif üye olarak kabul edilir. Buradan şu anlaşılıyor. Yani her ekim sezonu için siz üyeliğinizi tekrardan güncellemelisiniz. Ziraat Odası ne yapıyordu? Siz arazi dosyalarınızı güncellemek için Ziraat Odası'na gidiyorsunuz ya. Bundan önceki zamanlarda. Siz dosyalarınızı güncellemek için, bilgi beyanname vermek için işte nereye ne ektiniz, nereye ne yaptınız, bunun bilgilerini vermek için Ziraat Odası'na gittiğiniz zaman Ziraat Odası da aynı anda kendi sistemlerine sizin vermiş olduğunuz beyanları da işliyordu.
Yani sizin hem dosyanızı dolduruyordu, tanzim ediyordu, hem kendi sistemini işleyip size ona göre çiftçi belgesi veriyordu. Yani siz aynı anda hem bize hem de onlara beyan vermiş oluyordunuz. Yani buradaki bir yetiştirme devresi diyor ya. Yani siz sezondan sezona ziraat odasına çiftçi belgesi almak için gidiyorsunuz ama o esnada onlara beyan da vermiş oluyorsunuz. Yıllık aidat ücretiniz de o anda sizden tahsil ettikleri için bütün işler hepsi bir anda yapılmış oluyor. Çiftçilerin çoğu aslında bu meselenin farkında değiller. Ziraat odasındakiler de bu meseleyi tam iyi bir şekilde çiftçilere anlatamıyorlar. Çiftçilerin bilgi eksikliği, yanlış bilgilendirmeleri var. O yüzden çiftçiler yani yanlış düşünebilirler. Ekonomi piyasalarındaki fiyatların birdenbire yükselmesi, fiyatların iki katı, üç katı birden yükselmesi nedeniyle Ziraat Odası da bu hususta bir güncelleme yapmak istemiş ve 10 Haziran 2022 tarihli resmi gazetede bu hususa değinilmiş. Bu hususta ziraat odaları giriş ücreti ve yıllık aidatları hakkında yönetmeliğinin 3. maddesinin işte 1. fıkrasının M bendi değiştirilmiş. Burada yani çok fazla ayrıntıya gerek yok. Şuna dikkatinizi çekeceğim bak. Birlikçe aylık brüt asgari ücretin %1'inden az, 5 katından fazla olmayacak şekilde kanunun 20. maddesine uygun olarak 7. maddede yer alan 6 kademelerden 6 kademede gösterilen miktarlar dahilinde yörenin ürün deseni, toprak yapısı, üreticinin gelir durumu göz önüne alınarak bölgelere, illere, ilçelere göre giriş ücreti ve yıllık aidat listeleri hazırlanır. Birlik Yönetim Kurulu listeler üzerine indirim uygulayabilir ama bu indirim %1'in altında olamaz. Şimdi araştırdım. Brüt asgari ücret 6471 liraymış. Resmi kanallardan bu fiyat ödendi. Bu yani brüt ücret. Netalon değil, brüt. Bu ücretin %1'i ne ediyor? 64 lira. Yani ziraat odasına en düşük üyelik aidatı 64 liradır. Bu miktar arazinizin yapısına göre, arazinizin miktarına göre, üzerindeki ürün desenine göre değişebilir. 64 çarpı 5 yapalım. 64 çarpı 5 320.
Evet. Şimdi burada neyi söylüyordu? 5 katından fazla olmayacak şekilde diyordu bak. 5 katından fazla olmayacak şekilde. Yani 64 lira ile 320 lira arasında bu rakam değişebilir. Bu benim tamamıyla kendi araştırmalarım doğrultusundaki elde ettiğim rakam. Bu yanlış ise bu yanlışlığın bana iletilmesi durumunda yanlışımızı düzeltiriz. Ama buradaki bilgiler doğrultusunda, bu genelgeler, bu resmi gazetedeki bilgiler doğrultusunda öğrendiğim 64 lira ile 320 lira arasında bir rakam. Sizin ziraat odasına olan aidat ücretiniz. Yani bu rakamın arasında bir rakam ödeyeceksiniz. Ben bunu anladım. Bunu hatta gerekirse ziraat odasına sorayım. Onlardan da teyit alıp ondan sonra eğer yanlışım varsa tekrardan düzelteyim. Evet, söz konusu bahsettiğim alt ve üst limit kısmını %1'lik ve %5'lik üyelik aidatının belirlenmesi hususunu ziraat odasına sordum. Ziraat odasından cevap geldi. Şimdi size ziraat odasından gelen listeyi göstereceğim. Evet, ziraat odasından gelen liste bu. Arazinin miktarına göre, sulu ve kuru olması durumuna göre üyelik aidatları değişiyor. Yalnız ziraat odası bana şunu söyledi. Ben buna dikkat etmemişim. Söz konusu resmi gazetede 6. kademeden bahsediyor. 6. kademe yani şu 6. kademe. Yani şu 6. kademede en düşük 64 lira, en yüksek 320 lira olabilir. Yani ben bütün üyelik aidatları olarak bunu anlamıştım. Ama söz konusu resmi gazetenin o resmine iyice dikkatlice bakıp Ziraat Odası'ndan bizden gelen bu listeyi de inceleyince meseleyi anlamış oldum. Şimdi o resmi gazetedeki belirlenen rakam 6. kademe, yani en düşük kademe için. En düşük kademedeki en az üyelik aidatı benim oradaki saptamam göre 64 lira olabilir. En fazla da 320 lira olabilir. Evet, Ziraat Odaları Birliği de bunu 69 lira olarak belirlemiş. Kuru ve sulu şeklinde ayırmış. Kuru ve sulu olarak belli bir arazi miktarına kadar Kuru ve sulunun üyelik aidatı değişmiyor. 40 dönümden sonraki üyelik aidatların kurusu ve sulusu birbirinden farklı farklı hale geliyor. Şimdi eğer 100 dönüm araziniz varsa 176 lira üyelik aidatı ödeyeceksiniz. Ekranınızı dondurup siz de arazi büyüklüğünüze göre ne kadar üyelik aidatı vermeniz gerektiği hususunu buradan görebilirsiniz. Listenin altlarına doğru gittikçe rakam değişiyor. Mesela bu listenin en altına gidelim. Evet, 520 dönüm 724 liraymış. Kurusu, sulusu 792. Evet, listenin ikinci kısmına geçtik. Hemen şöyle bir büyütelim. Evet, 521 dönümden 5000 dönüme, 5500 dönüme kadar liste devam ediyor. Araziniz büyüdükçe ona göre ödemeniz gereken üyelik aidatınız da büyüyor. Mesela 1000 liranın üyelik aidatı 1077 liraymış. Kurusu, sulusu da 1176 lira. 5000 dönüm araziniz olduğunu varsayalım. 3889 liraymış yıllık aidatınız. Sulusu da 4246 lira. Evet, siz de büyük çaplı araziye sahipseniz bu ekranı durdurup buradan ödemeniz gereken üyelik aidatı hususunda bilgi sahibi olabilirsiniz. Bu listeler bütün ziraat odalarında mevcut. Bütün ziraat odaları aynı şekilde standart sizden ücret alıyor. Çünkü kullandıkları sistemde hepsi yüklü. Evet, ziraat odası ödemesi yapanlardan bir makbuz geldi.
Ha.
77 lira Ahmet Gül.
Bak geldi sana.
Ha, ödemiş. Bana WhatsApp'tan dekontunu attı. Şimdi şuraya geldik. Bakıyoruz. Ahmet Gül 17 dönüm arazisi varmış. Yani 17 dönüme 77 lira yatırmış.
Güzel. Köyün yanı bir de kemer başka.
Bu arazinin miktarına göre. Yani araziniz ne kadar fazla olursa ona göre de bu miktar artıyor. Bugün epey çiftçimiz geldi. Dosyalarını teslim etmek üzere. Onlara ziraat odasından evrak almasalar dahi ziraat odasına gidip üyeliklerinin güncellemeleri gerektiği hususunu anlatıncaya kadar epey zorlandım. Yani bu mesele çiftçilerimize iyi anlatılmıyor. İyi anlaşılmıyor çiftçilerimiz tarafından. O yüzden çiftçilerimiz şu anda ziraat odasına çok fazla bir şekilde tepki gösteriyorlar.
Ziraat Odası'nın da bu hususta çiftçilerimize açıklama yaparak almış oldukları ücretin tamamıyla kendilerine değil de ziraat odalarının genel merkezine gittiğini, kendilerine sadece belli bir yüzde oranında bir hisse iade edildiğini anlatmalılar. Şimdi toplanan üyelik aidatları tamamıyla ziraat odalarının genel merkezi hesabına aktarılıyor. Genel merkez daha sonra alt birimlerine artık kriterler neyse bilmiyorum. Üye sayılarına göre midir? Bölgesel ayrım mı yapıyorlar? Yani her ziraat odasının bu toplanan paradan, bu üyelik aidatlarından pay alacağı hususunun mutlaka bir hesaplama yöntemi vardır. Ona göre hesaplanıyor ve ziraat odalarına iade ediliyor. Değerli dostlar, bugün size Çiçekli Oda'da Ziraat Odası üyelik aidatı ile alakalı bilgilendirmeler yapmaya çalıştım. Dilimin döndüğü kadarıyla. Özetle şöyle toparlayalım. Ziraat odasına gitmeseniz dahi siz oranın bir üyesisiniz. Her yıl bu üyeliğinizi yenilemezseniz ziraat odası üyeliğiniz düşer. Aktif üye iken pasif duruma düşersiniz. Pasif duruma düştüğünüz için de destekleme alamazsınız. Olay bu kadar net. Ziraat odasına üyelik aidatını ödemezseniz destekleme alamazsınız. Haklı olarak şunu düşünebilirsiniz, diyebilirsiniz ki ziraat odası bize ne yapıyor? Bize ne gibi faydası var? Bu hususta ben daha önceki Çiçekli Oda'dan yapmış olduğum yayınlarda değinmiştim. Ziraat Odası bu saatten sonra çiftçinin lehine çalışmalar yapmak zorunda. Çiftçinin üretim girdilerini düşürmek için ne yapılabilir? Onların peşine düşmek zorundadır. Çiftçinin daha iyi üretebilmesi için, birim alandan çok daha iyi miktarda verim alabilmesi için çiftçiye ne gibi faydalar dokunabilir? Onu araştırmalılar. Çiftçilerimize eğitim toplantıları, kurslar, seminerler, çiftçi gezileri, fuar gezileri, buna benzer şeyler düzenleyerek çiftçinin ufkunu açmalılar. Bir odadan ziyade bir ticarethane gibi, bir kooperatif gibi, bir birlik gibi çalışmalılar. Bu şekilde yaparlarsa çiftçilerimizin tepkisini dindirirler. Evet, Çiçekli Oda'dan söyleyeceklerim şu anda bu kadar. Yeni bir Çiçekli Oda'da görüşmek üzere. Sizler de Çiçekli Oda'dan yaptığım yayınlardan faydalanmak, bilgilendirmelerimden haberdar olmak istiyorsanız HacıBabanınÇiftliği kanalımıza abone olunuz.
Beğeniniz, yorum yapınız, paylaşınız. Ya bizim Çiçekli Oda'dan yapmış olduğumuz bu yayınlara ait paylaşımlarımızı siz de WhatsApp durumlarınızda paylaşınız. Ki bu şekliyle daha çok kitlelere ulaşabilelim. Bir sonraki Çiçekli Oda'dan programımızda nasıl bir konuya değineceğimizi şimdiden söyleyeyim. Bir sonraki Çiçekli Oda'dan programımızda intikaller hususuna değineceğiz. Dedenizden, babanızdan kalmış olan arazileri en kolay, en basit şekliyle nasıl intikal ettirirsiniz ve bunlardan desteklemelerden nasıl faydalanırsınız? Bunları size izah etmeye çalışacağım. O yüzden bir sonraki bölümümüzü kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Evet, yeniden görüşmek üzere. Hoş kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.